Evet arkadaşlar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün atölyedeyiz, kesim yapacağım. Öncelikle herkese hayırlı haftalar diliyorum. Herkesin işleri yolunda gider umarım. Malum şartlar çok zor. Ticaret yapanlara Allah kolaylık versin. Şimdi bu olayın mutfağındayız arkadaşlar. Aşçı ceketi keseceğim. Şimdi beraber başlayalım şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı işler diliyorum.